Merhaba arkadaşlar, BİM Market üç Temmuz Cuma günü plastik ürünler getiriyor. Tanesi üç lira yirmi beş kuruş. Buyurun bakalım teker teker inceleyelim bu ürünler neler. Evet, birinci ürünümüz mikser kabı dört buçuk litre. İkinci ürün ise vakumlu sabunluk, ilk defa geliyor arkadaşlar. Suyu süzme özelliği var. Lavaboya geri atıyor. Bir resmi daha var, dikkatlice izleyelim. Mutfaklarda da kullanılabilir, banyoda da kullanılabilir. Süngerleri ve sabunların suyunu akıtma, süzme özelliği var. Devam ediyorum. Gene ilk defa gelen bir kutu. Sabun kutusu bu. Şekli değişik bunun da arkadaşlar. üç lira yirmi beş kuruş. Sarımsak ezici, kepçe altlığı, ölçü kabı, çift ölçü kabı arkadaşlar. Burada burada kullanabiliyorsunuz. Yumurta kutusu altılı, saklama kutusu arkadaşlar. Buzdolabına uygun. Peynir kutusu, daha çok kaşar peyniri kutusu olarak düşünebilirsiniz. Saplı süzgeç, süzgeçli kepçe, yağ süzgeci, metal çay süzgeci, mikser kabı saplı iki buçuk litre arkadaşlar. üç litre kase, gene ayrı bir süzgeç üç litre, folyo kutusu, alüminyum folyolar için uygun, bisküvi kutusu. Evet arkadaşlar, üstten şöyle boşlukları var kapağında. Yani kim bisküvinin yarısını şimdi yiyeyim, yarısını yarın yiyeyim der ki bilmiyorum, seksen gram bisküvi. Bir bisküvi kaç günde yenilebilir? Mikrodalga fırın içi koruyucu kapak. Bu da mikrodalga içinde kullanılıyor. Resmi var arkadaşlar, dikkatlice bakalım. Saklama kabı bir litre. Saklama kabı bir nokta yedi litre. iki nokta iki litre saklama kabı. Hepsi gondol marka biliyorsunuz. Üçgen lavabo süzgeci var. Lavaboda kullanım şekline bakalım. Mutfak düzenleyiciler. Sığ mutfak düzenleyici.
Kes topla çöp kutusu. Nasıl kullanılıyor? Şöyle dolap kapağına takıyorsun. Yukarıdan atıyorsun çöplerin içine. Saklama kabı bir virgül iki litre. Evet, görüyoruz. Ayakkabı rampası, meyveli buzluk ikili, çekmece içi düzenleyici dört gözlü. Resmine bakalım dolabın içerisinde nasıl duruyor. Dört tane gözü var. Kapaklı baskılı bardak. G-Cups diye çıkartıyor gondol plastik bunları. G-Cups bölümünde arkadaşlar bu sefer bunu getirecek. Diş fırçalık ikili. Şeffaf diş fırçalığı getirecek arkadaşlar. Vanity sepet. Şöyle elmas şeklinde kırımları var sepetin. Saksıya benziyor birazcık da. Gırgır arkadaşlar. İkili gırgır. İki tane silindiri var. Dörtlü ölçü kabı. İkili pilavlık. Pipetli bardak üçlü. Akıllı askı. Baharat kaşığı altılı. Keşke böyle her biri farklı renk olsa arkadaşlar. Ezberlersiniz hangi baharatın kaşığı olduğunu. Biri diğerine sokmazsınız yani. Ama maalesef hepsi aynı renk gelecek gene. Hamur kazıyıcı set. Hamuru sürmek için pastalara, krema sürmek için kullanılıyor. Aslında sadece hamur için değil. Pastaların yan tarafına bakın, telli hale getiriyor. Şu kesik uçlular. Bu da hamur kesmek için bir alet. Bunların üçü bir arada arkadaşlar. Fiyatı gene aynı. üç lira yirmi beş kuruş. Soğan saklama kabı. Limon saklama kabı. Domates saklama kabı. Pipetli şişe soldaki gelecek. Evet, sarı canavarlı. Belki sağdakini de yanına getirilebilirler ama soldaki gelecek. üç bölmeli dikdörtgen saklama kabı bir virgül on beş litre. üç bölmeli oval saklama kabı bir virgül yirmi litre. Yuvarlak badya dört buçuk litre. Şeffaf yuvarlak badya dört buçuk litre. Kare badya dört litre.
Şeffaf kare badya dört litre. Renkli kare süzgeç dört litre. Arkadaşlar şu badyası değil de ortadaki süzgeçten bahsediyoruz sadece. dört litre. Renkli badya beş litre. Uzun saklama kabı bir virgül altmış beş litre. Dikdörtgen saklama kabı bir virgül yetmiş beş litre. Tekli saklama kabı küçük arkadaşlar, tek. Mini süzgeç. Bebek elbise askısı dörtlü. Hobi kutusu yirmi bire on üç santimetre civarında. Yüksekliği de beş santimetre civarında arkadaşlar. Çok bölmesi var içerisinde. Kalem kutusu veya tamir seti olarak kullanabilirsiniz. Vidalarınızı, çivilerinizi, kalemlerinizi, dikiş malzemelerini koyabilirsiniz. Çok güzel bir ürün, tavsiye ediyorum. Elbise askısı üçlü. Depolama kutusu üç, üç virgül altı litre ve kapaksız. Askılı organizer, elbise fırçası, ayakkabı fırçası, halı fırçası. Bu ürünlerin hepsi üç Temmuz Cuma günü BİM marketlerde arkadaşlar. Ayrıntılı bir liste yaptım size. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli benim için. Hayırlı günler diliyorum.